Merhaba sevgili koçlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım neler oluyor bu hafta. Hikayenizi yazalım. Zamansız bir açılım olacak. İstediğiniz bir hafta için dinleyebilirsiniz. İstediğiniz bir burcunuz için de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Başlıyorum. Karşınızdaki şey, durum nedir diye baktığımda ya sanki bu sizinle ilgili bir şeymiş gibi böyle planlarınız var gibi görünüyor koçlar. Bazı planlar. Yani burada bazı yükler olduğu için bir şeyleri taşımakla ilgili bir yerden bir yere taşınmak olabilir. Belki de sizin sırtınıza yük olmuş bazı planlarınızı, hayallerinizi gerçekleştirmek olabilir. Sanki bunlarla ilgili artık doğru zaman, doğru vakit geliyormuş gibi görünüyor. Çünkü orada yeşeren yapraklar var. Ya sanki o bazı hayallerinizi gerçekleştirebilmeniz için şartlar olgunlaşıyor ve işte artık vakti gelmiş ve ya sanki şey gibi bahar gelmiş, yani kıştan çıkılmış ve bahar gelinmiş gibi bir durum var. Planlarınızın vakti gelmiş. Yani onları evet gerçekleştirebilirim artık ben bu planları dediğiniz bir vakit gibi. Olay ne diye baktığımızda bu hafta Asa sekizlisiyle hızla gerçekleşen bazı şeyler var. Ya bu kartta arkada sanki kar yağıyormuş gibi görünüyor. Önde de böyle sanki şey gibi, yani Nisan ortasında, Mayıs ortasında kar yağıyormuş gibi bir efekti var bu kartın. Sanki bu hayal kurduğunuz o arzularınız, hedefleriniz, planlarınızı böyle hızlıca gerçekleştirebileceğiniz bir zemin oluşuyor. Ve onları sanki böyle hızlıca gerçekleştirmeye koyuluyormuşsunuz gibi bir durum var burada. Bir işte haber geliyor. Diyor ki hadi koç, bunu yapabilirsin. Senin için böyle bir fırsat, fırsat demeyeceğim buna. Bence zamanı gelmiş ve hadi bunu gerçekleştirebilirsin koç deniliyor yani. Bu olaya karşı tavrınız nedir diye baktığımızda kupa onlusu kartı çıktı. Yani şimdi eğer bu bir hayalse bu hayali gerçekleştirmek sizi gerçekten böyle arzunuza karşı sadık kılacak ve böyle duygusal olarak tatmin hissetmiş olacaksınız. Yani mutlu olacaksınız. Şu aile gibi.
Böyle mutlu olduğunuz, böyle minnoş olduğunuz, yani koç için böyle davranmak bilemiyorum. Yani koçun gerçekten en saf halini görüyor olacağız orada gibi geliyor. Böyle sinirlerden arınılmış olacak sanki bu şeye karşı. Biraz böyle sinirlerden arınılmış, böyle daha tatlı, daha huzurlu, daha böyle duyguların ortada olduğu bir şey. İçsel olarak nasıl hissedeceksiniz dediğimde Asa Kralı kartı çıkıyor. Buradaki sandık yine dikkatimi çekiyor. Yani sanki o hayallerin hepsini değil de o hayallerden sadece bir tanesini gerçekleştiriyor. Mesela orada 4 tane sandık var. O sandıklardan sadece bir tanesini arkanıza almışsınız. Yani sadece içlerinden en iyi potansiyeli gerçekleştirebileceksiniz belki de. Ve bu da sizi oldukça iyi hissettirecek. Yani en nihayetinde o 4 arzumdan, 3 arzumdan her neyse. Ya o hayallerimden birini gerçekleştirdim ve bunu gerçekleştiriyor olmak beni gerçekten iyi hissettirdi diyor olacaksınız. Burada aslında ne oluyor diye baktığımızda para üçlüsü kartı çıkıyor. Arkadaki taşlardan negatif enerji almıyorum <laughs> arkadaşlar. Genelde arkadaki o 3 tane taştan negatif enerji alıyorum. Geçen hafta bayağı negatifti benim için ama bu hafta aldığım enerji pozitif bir enerji. Ya sanki burada Pentacle kartları da çıktığı için, yani para kartları da çıktığı için sanki orada bir şey hakkında, yani dedik ya zaten bir hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz. Belki de hani bir işle ilgili bir hayaliniz vardı ve o işi işte artık gerçekleştirebileceksiniz. Bir yerden başka bir yere yerleşme planınız varsa eğer belki bu yerleşmeyi artık gerçekten gerçekleştirebileceksiniz. Yani bu hayal birine işte sevdiğinizi itiraf etmekse eğer bununla ilgili bir şey olabilir. Yani durumunuz her neyse bir süredir planladığınız ama şartlar olgunlaşmadığı için, mevsim kış olduğu için, bahar gelmediği için bir türlü gerçekleştiremediğiniz o şeyi bu hafta nasip olacak ve gerçekleştirebilecekmişsiniz gibi görünüyor. Umarım güzel olur koçlar. Açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar kanalın büyümesine destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beni hype'larsanız çok sevinirim. Hype kısmı da yorumlarda yer alıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın koçlar.